Herkese bir kez daha merhaba arkadaşlar. Bugün ProMods'tayız. bir nokta otuz altı ProMods iki kırk beşteyiz. Ve gördüğünüz gibi karşımızda Desoto A S dokuz yüz elli var arkadaşlar. Bildiğimiz güzel bir A S dokuz yüz elli kamyon var. Ve bu araçla ben ProMods'ta Ortada e, Doğu'dayım şu anda, bakın. Akabe diye bir yer, sanırım Ürdün'e bağlı. Hemen şöyle kalkayım ben haritayı. Türkiye, Kıbrıs, burası da Orta Doğu. Akabe diye bir yerdeyim, Ürdün'e bağlaması lazım ve gideceğim. Buradan böyle devam edeceğiz. Önce Ramallah, ardından da Kudüs. Gidelim bir Ramazan ayında Kudüs'ü ziyarette bulunalım arkadaşlar. Aracım demiştim Desoto A S dokuz yüz elli, şu an e, yanında B M C Pro sekiz yüz yirmi yedi yazıyor ama aslında araç bu. Yani indirirken de büyük ihtimalle böyle yazacak size. B M C Pro yazacak. E, aldanmayın ona. Aslında araç bu. Araçta hemen emeği geçenler Gökhan, Demirhan kardeşim, emeğine sağlık diyelim. Ve arkadaşlar yavaş yavaş çıkalım yola. Şu an saatler sabah dokuz. Güzel bir hava. Ve hemen çıkalım bakalım. Sabah saati. Haydi.
Yolunuz açık olsun.
Eyvah eyvah. bir nokta otuz altı şu anda sürümümüz. ProMods'tayız. Şimdi buradan bir sağa dönüş yapacağız.
Sağa dönün.
Tabi bu arada biz yine e, her zamanki gibi trafiği sıfır almıştık en son. Foto alacağız diye. Efsane. Gidelim bakalım bir Ramallah Kudüs yapalım. Gidelim Filistin'e. Bu araç buradan geçer mi ya?
Aman. Oo. Sıkı tabii şey var, önlem var burada. Bildiğimiz çöl ha, baksana. Ne ağaç var, ne bir şey var. Sıcak yer, çöl. İsrail. Şu anda İsrail'deyiz. Ürdün'den geldik İs- İsrail'e. Haydi bakalım İsrail polisi. Vay, kornaya bak. Kornayı şu an gördüm. Ee, e, baktım ben de. Güzel.
Sağa dönmeye hazırlanın.
Araç modunun linkini yine e, açıklamaya koyacağım ben. İsteyen dileyen onu indirebilir.
Sağa dönün.
Gelen var mı abi? Haydi bakalım. Evet, sizi alın manzara arkadaşlar. Dağlar, taşlar hep kaya böyle. Yani bildiğiniz çöl yani. Bir şeye var. Tabii şu anda burası İsrail.
E, ProMods'u e, ProMods'u da tabii ki illaki aranızda bilen vardır. Bu haritayı kullanmak için de bütün harita D L C'lerine sahip olmamız lazım. Mecburiyetten. Son çıkan Road to Black Sea'de dahil olmak üzere. Sanki direksiyon biraz böyle şeymiş gibi. Yamukmuş gibi ama.
Düz ilerleyin.
Şöyle. dört saate yakın bir yolum var. iki yüz otuz kilometre kalmış. Dümdüz abi çöl bir yol.
Düz ilerleyin.
Vallahi isimlerini pek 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 anlamıyoruz da işte. Hem Arapça hem İngilizce ama. Bir şey var. Bir an kendimi şey hissettim. Amerikan Truck'ta. Acaba oradan birisi gelir mi? Artık şans. Son anda iyi yırttık yani. Hava da kapandı gibi.
Nasıl bir havaysa. Kaza olmuş. Bu arada evet, bu grafiğimiz Realistic Brutal Weather. Onu da yeni indirdim. Yani şöyle bir bakayım dedim, deneyeyim dedim. Ya fena değil. Bakın mesela bir anda hava, hava bir karardı marardı böyle. Bak bulutlar aynı açıldı. Bakalım. Dümdüz devam abi. Dimona. Sol taraf. Bir şey hava. Devam ediyoruz. Burası ne böyle? Deniz mi, göl mü, baraj mı? Hop. Vallahi bir anda dengeyi kaybettik. seksen. Evet. Buradan sağdan dönüyoruz yavaş yavaş. En Ein Gedi. Bakalım nasıl yapmışlar Kudüs'ü.
İsrail bayrağı. Şu anda en çok merak ettiğim acaba oyunda yani Kudüs nereye bağlı? Yani normalde Filistin ya. Bakalım oyunda nereye bağlı? İsrail mi? Kudüs mü? Şey, Filistin mi? Burası Engedi bu arada. Diye bir yer. Şu an onu çok merak ettim yani. Burası ne ya böyle? Yine orada İsrail bayrağı var. Kontrol galiba. Polisler burada. Aynen kontrol. Ne yazıyor? Cis Ürdün mü? O ne demek ya? Bakın Ürdün, Ürdün de. Ürdün burada mı acaba? Kaldı bir saat hemen. Bakalım.
Sola dönmeye hazırlanın.
Sola. Eriha. Geldiğimiz yer Eriha'ymış.
Sola dönün.
elli.
İlerleyin.
yüz elli metre. Kudüs. Arkadaşlar. Ama buraya birazdan önce şeye uğrayacağız.
Ve sonra sağdan çıkın.
Önce Ramallah'a uğrayacağız.
Sağ çıkışı kullanın.
Evet, burası Ramallah'a gidiyor. Aynen Ramallah.
Sağa dönün.
İleride şu an bir cami gördüm. Evet, Ramallah'a şu an artık geldik.
Döner kavşakta ikinci çıkışı kullanın. Şimdiki çıkışı kullanın. Sağa dönmeye hazırlanın.
Evet, Ramallah'a geldik. Aynen şu an Filistin bayrağı gördüm abi.
Sağa dönün.
Şu an şurada bakın. Filistin bayrağı göründü.
Sola dönün. Sola dönün.
Ve son durağımız Kudüs.
Döner kavşakta yeni çıkışı kullanın. Şimdiki çıkışı kullanın.
Düz ilerleyin. Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
Sağdan.
Sağ çıkışı kullanın.
Nerede yazıyor Kudüs ya abi? Allah Allah.
Soldan devam edin.
Yine aynı yere geldik herhalde. He, şimdi buradan. Az önce evet. Şimdi oldu.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
Sağdan. Evet, büyük bir ihtimalle şimdi burası Filistin galiba. Bakalım. Oyunda ne yapmışlar? İsrail diyor hala.
Sağ
Değilmiş. Yani Filistin bayrağı var ama oyunda bile İsrail yapmışlar. Kudüs'ü. Kudüs.
Döner kavşakta ikinci çıkışı kullanın. Şimdiki çıkışı kullanın. Sola dönmeye hazırlanın. Sola dönün ve sonra sağda kalın.
Evet. Nereden ya? Hadi oğlum hadi. Geç.
Sağda kalın ve sonra sağa dönün.
Size tamam.
Evet arkadaşlar, bugün de ne oluyor? Bugün de gördüğünüz gibi Desoto A S dokuz yüz elli ile şöyle bir ProMods'ta Orta Doğu'da gezdik, geldik Kudüs'e. Umarım beğenmişsinizdir. Araç modunun linkini açıklamaya koyacağım. İsteyenler indirebilir. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.